Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yine SkyBlock <laughs> oynayacağız. Bugün ben kendim kazacağım. Yine bir soğan totemi şeyler yapacağım. Önce dur, şuradan soğan totemi alacağım iki tane hızlıca. Şimdi bir gidelim adamızla. Şimdi soğan totemi koyarak ama bir de ayar çekmem gerek. Düzgün yani düzgün bir yere koymam gerek. Şuraya koysam mesela. Bir dakika ya. 2, 3, 4. 4 adım yapıyor. Tamam. Şimdi birazcık konuşmuyorum arkadaşlar. Şuraları koyuyorum, o yüzden konuşmuyorum. Hatta ben videoyu durdurayım çünkü fazla vakit alır yapmak. Şimdi bye. Evet, ektim ben arkadaşlar bunları. Yapılışını da göstereyim arkadaşlar. İlk önce işte bu zımbırtıyı yapacaksın. Şöyle 3 tane koydum ben. Sonra da bir tane chest koydum ama şöyle koymanız gerek arkadaşlar. Tam böyle dümdüz. Yoksa olmayabiliyor. Böyle koyacaksınız. Sonra da arkadaşlar bu 3 adım mesela bak 1, 2, 3. Başka şöyle 1, 2, 3 şuraya kadar alabiliyor mesela. 1, 2, 3. Böyle yerlere alıyor. Diyor. Ara sıra da bir lag mı oluyor ne oluyor? Şunları atmıyor. Bak bayağı da hızlı top, bayağı da hızlı çalışıyorlar ha. Söyleyeyim ki. Şunu alayım. Bir dakika arkadaşlar. Şunları bir alayım.
Şimdi <clears throat> şu tohumları bunu toplayayım. Evet, şöyle devam ediyorum arkadaşlar toplamaya. Bu video yine 9 dakika olabilir ya da bu daha kısa 8 dakika. Şimdi şunları bir toplayayım. Topla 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 topla. 334 tane oldu bunlardan. 350 olsun. Evet, şimdi şunları devam edeyim toplamaya. Hadi bakalım, topla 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 topla. Şimdi yeter bu kadar. Şimdi ekeyim bunları. Ek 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 ek. Bu video arkadaşlar belki yine 9 dakikada 8 dakika olabilir. Şu anda 3,5 dakika olmuş. Hemen şunları ek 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 ek. Her gün video stokluyorum arkadaşlar. Yani ara sıra işim olduğunda video çekmiyorum. O stokladığım videoları atıyorum. O yüzden bir aboneliğinizi alırım. Şöyle ekeyim hemen. Hızlıca sonra da slime adasına gideriz. Şimdi hemen ekeyim. Şimdi videoyu durdurayım, fazla uzun olmasın. Hadi. Evet, şimdi devam ediyorum. Şunları bir ekeyim. Bitti zaten. Şimdi şunları bir toplayayım. Topla. Evet, toplayayım. Şimdi ben slime adasına gideceğim arkadaşlar. Şu anda anahtarım yok. Biraz şey satacağım. Şunlardan. Hatta bir dakika, girebiliyor muyum? Ha, girebiliyormuşum ya. Şimdi 200'de slime şeyini alacağız. Şimdi dur, benim yanımda kılıç var mı? Var. Şimdi koş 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 koş, git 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 git. <clears throat> Şimdi şöyle şuradan bir tane al. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Savaş başlıyor. İnşallah pembesini bulmak istiyorum ama pembesi de çok zor ya. Dur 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 dur. Al oğlum. Gitti gitti. Sen de bir şuradan tekrar doğacak o. Ya. Dur ben siz şunu bir öldüreyim.
Hadi. Hadi öl lan. Hadi oğlum. Lan oğlum çok az canım kaldı. Öl. Öl lan artık. Oh. Ama minicik bir canım var. Şimdi şunu da öldüreyim. Ah ah blok. <laughs> Neyse hadi şunlar şuradan toplanacak şey var mı? Hepsi koyuyor şu anda. Üf, oğlum çok da hızlı çalışıyor ha. Arkadaşlar bence öneririm size bu totemleri. Yavaş çalışıyorlar ama bayağı bayağı da çok çok da fena değil ama. Şimdi şuradan benim işte arkadaşlar şundan yapmam gerek. Steel ro 8 tane şundan, tabii şunu hallederiz de şunu nasıl yapacağız? Şunun için slime adasında pembe slime şeyi toplamamız gerek. Pembe slime şu gear'ı ondan toplamamız gerek. O zaman yapabiliyoruz. Şimdi burası niye şöyle kalmış ya? Şimdi buraya arkadaşlar ben aslında bir <laughs> totemler yapacaktım ama vazgeçtim, tarlama yaptım. Şöyleydi. Arka altına şöyle makineler koyacaktım. Yavaş yavaş aşağıdan şöyle koyulacaktı arkadaşlar. Öyle yapacaktım. Ama ben güzel olunca tarlaya yapmaya verdim. Bazı şeyleri koydum, tarlaya yaptım. Şimdi şunları da bir toplayayım. Topla topla. Şu nerede? Bunları ek. Evet. Evet, şimdi videomuzu sonlandır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.